Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Herkese iyi haftalar. Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Bu haftada önce yurt içi ve yurt dışı dikkat çekeceğim gelişmelerin dışında bir de her zaman paylaştığım varlık dağılımında bazı güncellemeler yapacağız. Yurt içi taraftan başlarsak endekste belirli bir noktada enflasyon paradigması esasen sürüyor. Sadece iş parasal sıkılaşmanın boyutları ve enflasyonun geleceği nokta arasındaki belirsizlikler nedeniyle ve dolar bazında endeksin geldiği yer itibariyle bir volatilite yaratıyor. Yani burada artık yatırımcıların hisse seçecekse hisse seçimlerinde oldukça dikkatli olması gereken bir dönem. Baktığımız zaman enflasyon dönemlerinde eğer kurda da çok büyük bir şok yaşanmayacak ise, kurda da belirli bir seviye korunacak ise yüksek enflasyon ve stabil bir kur döneminde işte perakendeciler ve işte telekomünikasyon sektörlerinin prim yaptığını görüyoruz. Ama böyle bence artık bireysel yatırımcı için spesifik hisse seçme, seçiminin oldukça zorlaştığı bir dönemdeyiz. Bırakın onu, <laughs> piyasa profesyonelleri bile aynı şirketle ilgili farklı iki değerlendirme yapabiliyor ve ikisinin de baktığı esaslar esasen rasyonel olmakla beraber birbiriyle çelişebiliyor. Bu nedenle bireysel yatırımcıların bence hisse senedinde artık yatırım fonlarına yönelmesi oldukça mantıklı ve makul bir durum. Bir yatırım fonu aldığınızda şayet bu yatırım fonu vaaz ettiği stratejisine uygun hareket ediyor ve çeşitli S P K regülasyonlarına zaten uyuyordur ama kendi içerisinde de regüle bir vaziyette BIST'te yatırım yapıyorsa aslında size BIST'in sunacağı getiri imkanını sağlıyor demektir. Hem de sizin yönetemeyeceğiniz kadar fazla çeşitlilikte bunu yerine getirecektir. İşte bir en az on, on tane, on beş tane hisse senedi taşıyacak bir hisse senedi fonu ve bu şekilde de eğer seçimlerinde büyük bir hata yoksa da BIST'teki performansı yakalayacak ve hatta geçecektir. Bunun geçmişte de örnekleri var. Şu anda da hala var. Bu açıdan ben yerli hisse senedi tarafında özellikle spesifik olarak hisse senedi taşıyan yatırımcıların bundan yorulan, bu volatiliteden artık bıkmış yatırımcılar için hisse senedi fonlarının şu dönemden sonra artık çok önemli bir seçenek olarak masada olduğu kanaatindeyim. Sektörle ilgili, piyasa ile ilgili bir değişim var mı? Ben aslında enflasyon paradigmasının halen devam ettiğini düşünenlerdenim. Ama dediğim gibi dolar bazında gelinen seviye ve parasal sıkılaşma ile yıl sonu enflasyon tahminlerinin nasıl gerçekleşeceğine ilişkin belirsizlik bu süreci volatil hale getiriyor. Yani biz de biz artık dalgalanmayı göreceğiz ama bu bence gene bir dar bantta gerçekleşecektir. Yani belirli bir seviyenin altına düştüyse endeks kesinlikle bu bir alımla karşılanacaktır. Belirli bir seviyenin üstüne doğru yakınsadıkça bir momentum kaybı, bir zayıflama görülecektir. Mesela pazartesi günkü satışa baktığınızda da işte bir kararname alınan tasarruf tedbirleri kararının açıklanmasına mutakip biz bir satış gördük. Burada da işte aslında piyasa acaba gerçekten parasal olarak ciddi anlamda bir sıkılaşma mı yapıyoruz? İşte eğer kamu tasarrufa gitti, gidecekse bu araba satılmayacak, benzin alınmayacak, çimento, inşaat yapılmayacak, demir alınmayacak gibi bir şeye dönüştü topyekün. Ama aslında baktığımızda biz şu anda iki nokta altı trilyonluk bir bütçe açığıyla gidiyoruz. Bütçe tarafında böyle bir açığımız var. Açıklanan tasarruf tedbirlerinin tahmini değeri yüz milyar lira civarında. Aslında çok büyük bir ya da işte enflasyon vaziyetinde çok büyük bir iyileşme sağlayacak bir tasarruf olmasa bile bu bir tedirginlik yaratacak. Bu tarz şeyler olacak yani hisse senedi tarafında. O nedenle volatiliteyi yönetebilmek için bence burada yerli hisse senedi tarafına ayırdığınız portföylerinizi yerli hisse senedi fonlarına aktarabilirsiniz diyelim. Yabancı tarafta da Amerika piyasasında biliyorsunuz orada benim kanaatim hala aynı. Temmuz ayı içerisinde bir faiz indirimi olmasa dahi, ki ben olabileceğini düşünüyorum halen, buna ihtimal çok zayıf verilse de Temmuz ayında faiz indirimine başlanmasa dahi faiz indirimi ile ilgili takvim biraz daha netleşecek, hatta oldukça netleşeceğini düşünüyorum. Burada artık istihdam verisi önemli bir veri olarak karşımızda. Oradaki en ufak bozulmada tekrar işte faiz indirimi başlıyor mu, başlayacak mı tartışmaları olacaktır. Ben esasen asıl faiz indirimleri başladıktan sonra Amerikan piyasası için durumun biraz daha kötüleşeceğini düşünenlerdenim. O artık faiz indirimleri ne zaman başlıyorsa oradaki pozisyonları biraz daha azaltmak yerinde olacaktır diyelim. Burada biliyorsunuz bir portföy dağılımımız vardı. Yerli hisse senedi piyasasını yüzde yirmi taşıyorduk. Yabancı hisse, Amerikan hissesi yüzde yirmi taşıyorduk ve altın yüzde yirmi taşıyorduk. Kala, geri kalanda da T L faiz kullanıyorduk. Bu orta riskli bir portföydü. Gene buna dönük olarak bunun üzerinden bir değerlendirme yapacağız ama onun öncesinde yani eğer risk toleransınız düşükse ya da şöyle diyelim son üç yıl içerisinde halka arzları saymayın. Son üç yıl içerisinde hiçbir yer hisse senedi, hisse senedi fonu, yabancı hisse senedi ya da yabancı hisse senedi fonu portföyünüzün yüzde onundan fazla taşımadıysanız son üç yıl içerisinde ya da hiç almadıysanız son üç yılda e, siz aslında risk toleransı olarak biraz daha muhafazakar kabul ettiğimiz bir e, gruptasınız ki bu portföy dağılımı yani yüzde yirmi, yirmi, yirmi ve yüzde kırk T L faizden oluşan portföy dağılımı sizin için aslında uygun değil. Bu biraz daha orta riskli.
Eğer siz dediğim gibi biraz daha muhafazakar tarafta ve ana para kaybıyla ilgili dönemsel dahi olsa, belirli bir kısa bir periyotta dahi ana para kaybıyla ilgili toleransınız düşükse bence yerli hisse, yabancı hisse ve hatta kıymetli madenlerdeki pozisyonunuz yüzde on beşi belki yüzde onu geçmemeli. Onu söyleyeyim. Ama gene bir orta riskli bir portföy dağılımı için şey verirsek bu yüzde yirmi yabancı hisse oranını yüzde ona çekebiliriz. yüzde yirmi olarak kullandığımız kıymetli madenler altın oranını gene yüzde ona çekebiliriz. yüzde yirmi olarak kullandığımız yerli hisse senedi dağılımı içerisindeki oranını da yüzde on beşe çekebiliriz. Peki ne yapacağız kalanı? Kalanı yüzde kırk T L faize ekleyeceğiz. Yani yüzde altmış altmış beş oranında T L faiz kullanacağız. Neden böyle yapıyoruz? Bir kere yani yüzde elli beş elli altıya yakınsayan mevduat, yüzde elli ikiler civarında para piyasası fonları getirileri var. Yani siz hangi hisse senedini alırsanız alın yüzde ellinin üstünde kazanacaksınız diyemiyorsanız, yani T L bazında T L faize o kadarlık bir yer açmak hem stabiliteyi sağlamak hem de kesin getiriyi portföye yerleştirmek için önemli. Burada ne yapmış oluyoruz? yüzde altmış beş faiz kullandıktan sonra geri kalanı volatil enstrümanlar arasında dağıtıp, ki ben burada biraz daha T L'yi yüzde beş gibi T L hisseyi biraz daha yabancı hisse kıymetli madenlere göre öne çıkartıyorum ki o T L'nin reel efektif olarak değerlenmesiyle ilgili bir durum. Bunu kullanarak T L faiz getirisini orta uzun vadede yukarıya doğru çekmiş oluyorsunuz. yüzde altmış beşiniz evet elli ile altmış arasında bir getiri bandında kalıyor ama yanına koyduğunuz o hisse senedi ve yabancı hisse senedi ve kıymetli madenler fonları bu getiriyi yukarıya doğru taşıyabiliyor. Bunu daha önce de yaşadık, daha önce de göz, gördük, test ettik. Bu durum hep böyle oluyor, hep de böyle olacak. Ama dönemsel kısa bir periyotta aylık bazda ya da işte üç aylık bazda sizi düşük bir getiri ya da negatif bir getiri eğer rahatsız edecekse dediğim gibi orta grup değil biraz daha tutucu muhafazakar bir portföyle devam etmeniz daha iyi olur sizler için. Bu da nasıl olacak? Dediğim gibi yüzde on beş bandını volatil varlıklarda geçmemek kaydıyla. E, fonlarla ilgili zaten daha önceki yayınlarda da hep sıklıkla fon adlarını konuşuyor idik. Onları tekrardan tekrarlamayacağım. E, onlarda bir değişiklik yok. Biz varlık dağılımlarını, fonların içeriğini, e, herhangi bir şekilde kredi riski ya da işte kaldıraç durumu, yoğunlaşma riski taşıyıp taşımadıklarını her zaman kontrol ediyoruz ve böyle bir durum olursa da direkt olarak ta- fon takip listemizden çıkartıyoruz. O anlamda o fon isimlerinde alacağımız fonlarda bir değişiklik yok ama dağılımlarda dediğim gibi biraz daha stabilizasyon sağlayacak tarafa geçmekte fayda var diyelim ve bu haftayı da böylelikle noktalayalım. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.